Burada bu konuda özellikle yönetim kurulundan ricam, orada maddede de bu konuda gençlik spordaki antrenörler gerçekten gençlik spordaki yaygınlaşmak için ya da kulüpleşmek için bir çalışma yapıyorlar. Hepsini biz federasyon olarak görevlendiriyoruz X kulüplere. O kulüplerde görevli oluyorlar. Ama gençlik sporda çalışmıyorlar. Burada bir dengesizlik var. Yani buradaki arkadaşlar örnek veriyorum. Şimdi İstanbul'da örnek son Sayın bana bir şey soracaktı. Şükrü ve Afşin. İkisi de, üçü de atandı İstanbul'da. Daha birçok yere atandılar. Bunlarla ilgili önümüzdeki günlerde nasıl bir proje geliştireceğiz ki onlar verimli olsunlar ve Türk maskesine bir katkıda bulunsunlar. Ankara aynı. Bursa aynısı. Hani kulüplerde çalışıyorlar ama kulüplerde maaş alıyor. Gençlik Spor'dan maaş alıyor ama Gençlik Spor'a hiç hizmet etmiyor. Gençlik Spor'daki il müdürleri yani ben bir şey demiyorum, salon da vermiyorlar. Sonra diyorsunuz ki biz yani görev istiyoruz. Ben burada biraz işi farklı yere görüyorum. Yani içten biraz işi çalışacaksınız. Türkiye'nin imkanları hiç başka bir ülkede olmadığını ben açık ve net söylüyorum. Yaşayan bir insanım, bilen bir insanım. Biz belki bir Çin olamayabiliriz. Ama dünyanın ilk 10'da, ilk 15'te olabiliriz. Çok daha güzel başarılar yakalayabiliriz. Yani burada kendinizi küçümsemeyin. Yani bu nedenle de biraz da elin altına, taşınızı elin altına koyun ve mücadele edin.
Bana mikrofonu verir misin ya?
Evet.